Bakınız efendim, şunu söylemek istiyorum. Bu olay Türkiye Cumhuriyeti ile yakından ilişkilidir. Siyonizmin Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti topraklarını işgal etmesi konusu. Bakınız 15 Temmuz'a götüreyim sizi. 15 Temmuz 2016 hain darbe girişimiyle birlikte ülkemizdeki Amerikan uşakları, İsrail uşakları aşikar olurken söz konusu tarih itibarıyla Cumhuriyet tarihinin en hayati sürecine girdik. Bu tarihten itibaren ülkemizde bir bağımsızlık mücadelesi başladı. Bu bağımsızlık mücadelesinin bir cephesi de Kıbrıs'tır. Türkiye'mizin varoluş mücadelesi verdiği bu hayati süreçte partiler ve hizipler üstü bir mücadeleyi ortaya koymalıyız. Siyasi görüş her ne olursa olsun her vatanseverin milletimizin selameti adına elini taşın altına koyması gerekiyor. Kıbrıs'taki Siyonist işgale karşı durması gerekiyor. Sesini yükseltmesi gerekiyor.